Sevgili Noel Baba, Noel'de tek istediğim şey bir Sony PlayStation. Ve birkaç şey daha.
Ohoho, ne çok şey varmış.
Of.
Nakit mi, kredi kartı mı?
Nakit. Keşke biricik çocuğuma başka bir şey alabilseydim. Ama param yok. Ah, umarım bunu beğenir. Aha. Ah.
Hey baba. Aldığı PlayStation'ı buraya bir yere saklamış olmalı. Oh. Ah, bingo. Oh, PlayStation. Ha? Bu da ne? Ha? Ama ben PlayStation istemiştim.
Neyin var tatlım?
<laughs> Neyim mi var baba? Ah, keşke Noel hiç var olmasaydı.
Aa,
<laughs>
ama Noel sadece hediye demek değildir ki.
Biliyorum babacığım. Ama ben hediye istiyorum. Ah, Noel'den nefret ediyorum.
Oh, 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 ne kadar ayıp.
Ah!
Hediyeni alabilmek için çok çalışman gerekecek.
Benim işe değil, hediyeye ihtiyacım var.
O zaman elini ver bakalım.
Peki. Ah, vay.
Hoş geldin. Burası bizim posta odamız.
Gerçekten mi? Senin atölyen burası mı?
Evet. O zaman hadi işe koyulalım. Mektuplarla başla.
Of, tamam. Aa! Üf ya, önümüzde çok uzun bir gün var. Öf. Ah, bu çocuk da mı PlayStation istiyor? Ufaklık şansına küs. Ha? Kara liste mi? <laughs> Ezikler. Bir dakika. Benim adımın burada ne işi var?
Oh, oh, oh. Hey, ne yapıyorsun sen?
Özür dilerim.
<laughs> Ne yaptın sen? Senin için başka bir işim var.
Christmas, Christmas, Christmas time, all the happiness combined. Christmas, Christmas, Christmas time, get those presents right on time. Christmas, Christmas, Christmas time, all the happiness combined. Christmas, Christmas, Christmas time, get those presents right on time. Christmas, Christmas time, I feel blessed. Christmas time.
Aptal Noel. Aptal Noel Baba. Uf.
Hey sen, yardım lazım mı?
Evet, çok susadım. İçecek bir şeyler var mı? Vay.
Al bakalım.
Ha? Noel Baba mı? Gerçekten mi? Bir tür Noel markası mı bu?
Yani aslında evet.
Benim hemen tuvalete gitmem gerek. Ah! Ah! Ha? Neden şimdi? Aa! Hediye listesi harika.
Leli, hadi üstünü değiştir. Çünkü ilk Noel yolculuğuna çıkacaksın. <laughs>
Ah! Her gün aynı şeyi giymek mi? Ay, bu çok demode.
Bu benim tarzım ufaklık.
Aman, ne yapalım? Vay! Ama sanki bir şeyler eksik gibi. Ah! Ne? Hey!
Peki bir kıza idare edebilir misin?
Ne var ki bunda?
O zaman sen sürüyorsun.
Oo! Babamın arabasını 100 kere sürmüştüm.
<laughs> Ay, ay, oh.
Oo! Oh, sonunda. Hah, işte geldim. Çok yoruldum. Ha? Ups. Aman. Çok şirinim. Ay ne güzelim. Ne? Ha?
Hoş geldiniz çocuklar.
Affedersin, sen neden benim gibi giyindin?
Hey, sakin ol. Bu benim işim. Hem Noel zamanındayız.
Aa, haklısın.
Ah, sen delisin.
Acaba ne yapsam? Aa evet. Ho ho ho, mutlu Noeller. Gelin çocuklar. Hadi gelin. Gel bakalım tatlım, Noel Baba'ya istediğin her şeyi söyle, ben hemen buradayım. Iy, aman tanrım, ben bebek bakıcısı değilim.
Sen gerçek Noel Baba mısın?
Hayır, hayır, hayır. Elbette gerçek değilim. Ho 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 ho. Dur, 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 dur. Al bunları bakalım. Hepsi senin. Ah, sana çikolata yemenin yasak olduğunu kaç kere söylemem gerek. Ups, neyse hadi fotoğrafınızı çekeyim. Tatlım, gülümse. Hadi gülümse ufaklık. Vay. Ne haber yakışıklı? Aa, hey ufaklık. İşte hediyen, seneye görüşürüz. Bu hediye de senin yakışıklı. İşte numaram. Telefonuna kaydet.
Ha, tamam, kaydediyorum.
Benim adım Lili.
Vay canına, ne kadar dobrasın, sağ ol. <clears throat> Hediye dağıtman gerektiğini unutma.
Oh. Ah, ah, uh. Ah, gazla gazla gazla, acele et.
Christmas, Christmas, Christmas time, all the happiness combined. Christmas, Christmas, Christmas time, get those presents right on time.
Ah!
Christmas, Christmas, Christmas time, all the happiness combined. Christmas, Christmas, Christmas time, get those presents right on time.
Ay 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 ay.
CHRISTMAS, Christmas time, are the best. Christmas time.
C-H-I-S-S-T-M-A-S.
Aa, yoksa bu düşündüğüm şey mi? Aa, PlayStation. Vay, ha, bu da neyin nesi böyle? Ha. Ha, harika. Bunlar Noel Baba için, yani benim için.
Vay canına, gerçekmiş.
Of. Hey, ne yapıyorsun sen? Kimse seni görmemeli.
He? Noel Baba.
Of, çok yoruldum ya. Aa, aa. Aptal Noel.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Öf. Ha? Bu da ne böyle?
Ne haber bebek? Au, au.
Aa!
Ne kadın ama.
Noel Baba, uyuyor musun? Of. Ah, hayır, Noel arifesi olmuş bile. <laughs>
Oh, oh, oh. Ne oluyor burada?
Bu yılki Noel'i mahvettiğim için özür dilerim.
Oh, oh, oh.
Ben çok kötü biriyim.
Ne?
<laughs>
Oh, bu mu? Artık kimse takvim kullanmıyor ki. Dekoro. Noel'i kurtarmak için vaktimiz var. Bugün daha 23 Aralık.
Vay! O zaman hadi işe koyulalım.
Oh.
Ha? Ah Noel Baba. Öf, ne kadar çok. Bir fikrim var.
Oh, oh, oh. Ne oluyor böyle?
İşler yolunda Noel Baba. Bu bizim resmi uygulamamız. Artık dünya çapındaki teslimatları evden yapabilirsin.
Gerçekten mi? Oh, oh, oh.
Bu kız bir dahi.
Ah, olamaz. Ah. Ah, ne? Oh.
Oh, oh, oh.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Bu harika.
Hey Noel Baba, sence de Jingle Bells'in modası geçmedi mi?
Hey Santa, your jingle bells are so outdated, not a trend. Listen to my rap if you wanna be cool.
Woo!
This I recommend. Turn on the lights on the Christmas tree.
Oh, oh, oh.
Get in a sleigh, fly makes you feel free. Every single smile on the faces of the kids is definitely worth there is no slide through the chimney, bring those gifts. Make sure there's no one missing from the list. Jingle, twinkle all the way through. This is a brand new song.
For you. Jingle, twinkle all the way through.
Ta ta ta.
This is a brand new song for you.
Ah. Ha? Ha? Bu babamdan gelmiş. Sevgili Noel Baba, benim her şeyim var.
Sevgili Noel Baba, benim her şeyim var. Teşekkür ederim. Tek istediğim şey biricik kızımın mutlu olması. Ama ne yazık ki bu yıl ona istediğini alacak kadar param yok. Bu yüzden yardımına ihtiyacım var. Teşekkürler. Sevgilerle Lily'nin babası.
Babacığım. <laughs>
Ho, ho, ho. Sonunda dersini aldı. Ho.
Ha? Ah, of, sonunda evdeyim. Demek hepsi bir rüyaymış. Ha.
Noel, Noel zamanı hey.
Bu senin için baba.
Vay, teşekkürler kızım. Aa, aa, sen harikasın. Aa, bir dakika. İşte.
Vay! Teşekkürler baba. Bunu her gün kullanırım.
Hı. Hı.
Ah, buna inanamıyorum.
Hı.
Harika. Teşekkürler.
Ho, ho, ho. Mutlu Noeller.
Ah.
Sürpriz.
Selam selam.
Ah. <laughs>
Hı.
Bu oda neden böyle bakalım? Noel ruhu nerede?
Vay. Oh.
Mutlu Noeller Lily.
Ah.
Ve sanırım seni seviyorum.
Oh, buraya gel. Ha? Mutlu Noeller millet.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet.